Hepinize merhaba, ben Fatih ve bugün sizlerle arkadaşlar bir bilgisayar hatası olan dijital ses aygıtı S P D I F sorununun çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar şimdi e, bu sorun e, nedir? Sorunumuz şu: S P D I F seçili ve bilgisayardan kulaklık, hoparlör ses gelmiyor. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar burada ben şimdi yeni ses driver'ını kurduğum için bende gözükmüyor. Bu sorun bende de vardı, ben çözdüm. Burada normalde dijital ses aygıtı S P D I F olur arkadaşlar. Bu olur. Bunu nasıl çözeceğiz onu göstereceğim. Şimdi ilk önce arkadaşlar bu sorun niye oluyor onu da bir söyleyeyim. Bu sorun genelde Windows yeniden kurduğumuzda veya P C'mizi ilk açtığımızda yeni ise karşımıza geliyor. Ee, bunun dışında Windows formatlarda falan olabilir. Ee, telaş etmeyin, sorunu yani çözümü basit ama birazcık uğraş gerektirebilir. Şimdi arkadaşlar e, ses hani duymuyorsunuz diye yazıyla yazdım. Duyanlar, hani başka bir aygıttan izleyenler daha rahat şey yapacaktır. Sesle daha iyi oluyor çünkü. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken, açıklama kısmına bir indirme linki koydum. Ses driver'ı, Realtek'in ses driver'ı yaklaşık iki yüz megabayt dosya boyutu var. İndirdikten sonra setup'u kuruyoruz. Şimdi ben göstereyim. Realtek H D Audio. Burada gördüğünüz gibi bu değil. Bu buradaki e, sitelerden de indirebilirsiniz. Ben şöyle şuradan bakayım. Bu mesela buradan indireceğiz. yüz doksan iki megabayt, bunu şuradan indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra ben indirdim, şimdi indirmiyorum. İndirdikten sonra setup'u kuruyoruz ve kurulum bittikten sonra P C'mizi yeniden başlatıyoruz. Ve arkadaşlar P C'miz yeniden başladığında sesin gelmesi lazım. Eğer gelmiyorsa ne yapacağız? Ses denetimi seçeneklerinden buradan Realtek'i etkinleştireceğiz arkadaşlar. Ben de şu anda ses var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra muhtemelen ses gelir. Çünkü ben böyle yaptım ve ses geldi. Sorunum çözülmüş oldu. Şimdi arkadaşlar bunun dışında başka sorunlar da olabilir. Ses driver'ını, driver'ını kurduğunuz halde ses gelmiyor olabilir. Bunun nedenlerinden de bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar bunun dışında RAM'de sıkıntı olabilir veya ekran kartında sorunlar olabilir. RAM'lerinizin bir tanesini çıkarıp, yani diyelim mont-, e, kasanızda iki tane RAM var. Birini çıkarın, öyle açmayı deneyin. E, tek RAM'le çalıştırın bilgisayarınızı ve bakın ses geliyor mu? Ses geliyorsa e, RAM'lerde bir sıkıntı olabilir. Bunu iki RAM'de de deneyin. E, ses geliyorsa zaten RAM'de sıkıntı var demektir.
Böyle şöyle de göstereyim. RAM'lerde sıkıntı olabilir dediğim gibi. Onun dışında ekran kartını güncelleyebilirsiniz. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ee, ha, bu arada şey sorabilirsiniz, nasıl güncellerim. Ee, forumlar var, videolar var. Oradan bakarak da öğrenebilirsiniz. Ee, ekran kartı güncellemek o kadar da zor değil. Hani forumlardan hemen yaparsınız siz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Emeğimin karşılığı için abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.